Evet, bugün seni arabasız, sessiz ama aşırı huzurlu bir yere götürüyorum. Burası Giethoorn. Öyle bir köy düşün ki korna yok, egzoz yok, sadece ördeklerin vak vak muhabbeti var. Hollanda'nın masal kitabından fırlamış köyü. Ama burada huzur öyle yüksek ki sesi bile fısıltıyla geliyor. Burada ulaşım tekneyle. Yani trafik sıkıştı değil, ördek trafiğine takıldım diyorsun. Tekneler o kadar sessiz ki adına whisper boat demişler. Motor bile şşş huzur bozulmasın diyor. Biliyor musun, burası 1230 yılında kurulmuş. Yani o zaman bile demişler ki yolları boş ver, biz suyla gideriz. Ve adının anlamı da çok tatlı. Giethoorn keçi boynuzu demekmiş. Çünkü burayı ilk keşfedenler tarlalarda keçi boynuzları bulmuş. Köy minicik. Sadece 2600 kişi yaşıyor burada. Ama yılda 1 milyondan fazla turist geliyor. Yani köy halkı sabah günaydın komşu yerine merhaba hangi ülkedensin diye selam veriyor. Ve burada tam 170 köprü var. Yani sevgiline köprüden geçerken elimi bırakma dersen bu cümleyi günde birkaç kez tekrar etmen gerekebilir. Kanal kenarında pankek ye, kahveni iç, ördeklerle bakış ve fark et. Burası huzurun doğduğu yer. Ha bu arada kışın kanallar donuyor. Yani insanlar tekneleri bırakıp buz pateniyle işe gidiyor. Bugün yol kapalı değil. Bugün yol buz gibi. Eğer sen de böyle sessiz ama tatlı yerleri seviyorsan kanala abone ol, videoyu beğen, yorumlara da yaz. Böyle bir köyde yaşamak ister miydin? Ve unutma, seninle yola çıktım ama bu defa yol değil, su üstündeyiz.